Bu evde en sevdiğin yer odam galiba. Ne işin var bu saatte?
Ev, evin en sevdiğim saatleri. Herkes uyuyor. Ev bana kalmış. Bomboş.
Sen yine sarhoşsun.
Sen de bir o kadar cesaretlisin ya.
Ne demek bu?
Oyunu sen kazandın. Tebrik ederim.
İstediğin oldu işte. Sevinmişsindir.
Sen benim ne istediğimi nereden biliyorsun ya? İşin gücün oyun oynamak. Emre'yle oyun oynuyorsun. Benle oyun oynuyorsun.
Derdin ne senin Ali? Emre'ye dönmemi sen istedin benden. Ne istiyorsun sen benden ya?
Sen ne istiyorsun ya?
Ne saçmalıyorsun?
Senin kendi iraden yok mu? Neden benim dediğimi yapıyorsun?
Ha, şimdi ben suçlu oldum öyle mi?
Neden ben söylemeden önce dönmedin Emre'ye?
Sana ne?
Hayır, madem Emre'den hoşlanıyordun, neden benim söylememi bekledin?
Her şey bir oyundu senin için. Niye oyun bozanlık yapıyorsun?
Sen benim arkadaşımla oynayamazsın. Onu sevmediğin halde seviyormuş gibi yapamazsın. Öpemezsin. Kalp kıramazsın.
Ali sen manyaksın. Ya Emre'ye dönmemi sen istedin.
Tamam, anlatma bir daha baştan. Yapamazsın sandım ama yaptın.
Ha sen söyleyeceksin, için rahatlatacaksın. Bana gelince öyle bir şey yok. Asıl öyle bir dünya yok. Bunu sen başlattın. Sen.
Allah benim belamı versin.
Ne bekliyordun Ali? Söyle. Gerçek isteğin ne?
Yok olmak istiyorum ben. Ben yok olmak istiyorum. Yok olmak istiyorum.
Başkan ne haber ya?
Biraz midem ağrıyor ya.
Nerede söndürdün feneri gece?
E hiçbir yerde oğlum. Sen seninleyim deyince ben de çıkmadım.
Ya evet ya. Keşke çıksaymışız.
E, sesin iyi geliyordu telefonda.
Öyleydi canım da... Yani...
E, hiç anlatma şimdi var ya, hiç kumru muhabbet çekemeyeceğim.
Ne kumrusu be. Baykuş gibi ortada kaldık.
Ne?
Bakma öyle, doğru. Kız başkasından hoşlanıyor Ali be. Dur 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 dur. Bir şey söyleme lütfen, dinle beni sadece. Bak bu sefer her şey çok güzel olacak. Official sevgili olayı yani. Saçmalama yok.
Emre ben yapamam. Yapamam. Sana yapamam. Sevmediğim halde seviyorum diyemem. Gerçek bu.
Başkası var değil mi?
Ne?
Sen başka birisine aşıksın. Bunu görebiliyorum Selin.
Yok. Yok öyle bir şey.
Gözlerime bile bakamıyorsun. Var öyle bir şey.
E, kimmiş peki? Yani kimden hoşlanıyormuş?
Ya bir şey demedi. Ama ben eminim. Abi başka ne olabilir ki zaten?
Ama Ali, kardeşim yardım et bana. Bulalım şu herifi, çıkartalım. Çıkayım karşısına. Kavgaysa kavga, hiç problem değil. Sonuna kadar varım Selin için. Ama bana yardım etmen lazım.
Nazlı. Senin küçük arıza. Hafta sonu öğlene kadar uyuyan kız yatağını toplayıp gitmiş. Demek sen beni dün gece bu yüzden yollamaya çalışıyordun. Savaş'la böyle buluşuyorsunuz yani. Siz şimdi görürsünüz Selin siz Selin'e rağmen buluşmayı. Bak bak ne kadar uzağa gitmişler ya. Cehennemin dibine gitseniz bulurum ben sizi kızım.
Hoppa! Bak hep telefona bakarken oluyor bu kazalar.
Yara almadan kurtulmak istiyorsan çekil.
Bu sabah yine neşe saçıyorsun.
Ne istiyorsun?
Bana yalan söyledin.
Ne yalanı?
Emre hakkında.
Yalan söylemedim. Duymak istediklerini söyledim.
Bak beni delirtmek hoşuna gidiyor, anladık o cepte. Ama bunun için Emre'yi kullanman çok adice.
Onu kullanmadım ben Ali. Emre benim arkadaşım.
Arkadaşın demek. Sevdiğin kim?
Hiç kimse.
Yine yalan. Emre de sormuş, cevap verememişsin. Biri olduğuna yemin ediyor çocuk.
Dedikodu kazanı kaynamış. Kızlardan betersiniz oğlum siz.
Doğru söyle, kim o?
Yeter, çekil.
Uzaydaki biri olabilir mi? Kaçak oynama. Buradayım, karşındayım. Hayatında bir kez olsun ciddi ol. Söyle.
Asla.
Yalan.